Ya kardeşim kusura bakma ya. Gerçekten bak ben ben Pınar'ın suçlusuyum. Yani ben bilemedim ki. Özür dilerim.
Abi emin olmadan niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya?
Bir çay alabilir miyiz?
Yani kıza karşı o kadar utandım ki. Ben bir daha Yağmur'un yüzüne nasıl bakacağım bilmiyorum. Görüşmem ki ben bir daha Yağmur'la.
Oğlum deme öyle ya. Deme öyle, bir zaman geçsin unutulur, ne olacak?
Yerin dibine girdim oğlum, yerin dibine girdim. Kendini benim yerime koysana bir. Kız benden hoşlanıyor zannediyorum. Gittim açıldım kıza. Ben niye senin lafınla iş yapıyorsam zaten.
Ben niye Pınar'ın lafıyla iş yapıyorsam zaten. Şimdi o da sana söyledim diye bir dünya laf yapacak bana ya.
Koyun can derdinde, kasap et.
Oğlum senin zaten ilişkin yoktu ki. Yani hala yok. Ama benim bir ilişkim var biliyorsun. Yani konudan dolayı benim ilişkim zarar görebilir. Beni de anla yani.
Tebrik ederim. Düşünce sistemine bayıldım. Hala beni düşün diyorsun ya. Oğlum sizin yüzünüzden rezil oldum. Rezil oldum.
Oğlum tamam ya, unutulur gider zamanla diyorum sana. Neden anlamıyorsun ki? De Yağmur'un hoşlandığı kişi kim acaba?
Bilmiyorum abi. Onu da öğrenirsiniz, söylersiniz artık.
Bir dakika dur ya, dur. Nereye gidiyorsun? Berke. Berke çocuk musun? Hayret bir şeysin ya. Üf, Pınar da bana hiçbir şey söylemez artık. Kesin. Haklı. Berke ya. Çayın biri iptal canım benim ya. Bir, bir çay olsun.
Değil mi? Değil mi işte?
Buyurun, buyurun.
Evet.
Buyurun, buyurun.
Ee, evi de böyle gezebilir miyiz?
Tabii tabii tabii, lütfen lütfen.
Tabii ki.
Yani
buyurun.
Tabii tabii.
böyle
Tabii tabii.
Tabii.
biraz dışarıda durduktan sonra içeride, sonra tekrar dışarıya böyle bir organizasyon şeyi var.
Tabii tabii tabii, nasıl isterseniz. Nasıl uygun görürsünüz.
Necati'cim istersen sen şöyle evin her yerini bir göster. Çünkü lazım olur o gün.
Olur tabii. İşte yukarıda odalar var malum.
Eh, e, ben odaları da gezsem malum çocuklar yorulur, dinlenmek ister, uyumak ister. Yani ben öyle organize ettim de şey olarak.
Tabii ki tabii ki.
Tamam, tabii tabii.
Yani lavabo da var yukarıda. Eğer belki çocuklar şey yapmak isterse.
Tabii.
<laughs> Tabii.
Ben bir şeyler hazırladım bu arada.
Hah, tamam.
Mutfaktayım. Tamam.
Ee, ben, ben size göstereyim. Şu yukarıda gördünüz. Şu isterseniz buyurun. Buyurun ne olursunuz. <laughs> Şimdi burada bir oda var. Ee, buraya girebilirsiniz. Ee, ya odanın içerisinde lavabo da var. Orayı da kullanabilirsiniz. Yani çocuklar nasıl isterse buyurun. Ee, işte burada da böyle bir oda var. Ee, yatak var. Yani çocuklar uykusu falan gelirse lav lavabo var. Çocuklar kullanabilirler yani burayı. <laughs>
Harika, ne güzel, ne güzel. Ee, ben bir lavaboyu kullanabilir miyim acaba?
Ne demek? Buyurun tabii. Ee, ben Meral'e yardım edeyim.
Tamam.
Ee, o zaman bahçede buluşuruz.
Teşekkür ederim.
Ee,
Çok sağ olun.
Canım.
Hiç bana canım deme Kerem.
Ya dur bir dakika ya. Bak en sevdiğin kafeden kahve getirdim sana taze.
Ya bir de bana kahve getirmişsin ya. En yakın arkadaşım bana senin yüzünden küstü.
Allah Allah. Benim en yakın arkadaşım bana senin yüzünden küsmüş olabilir mi? Düşündün mü hiç?
Benim yüzümden mi küstü?
Evet. Sen bilip bilmeden niye konuşuyorsun ki yani? Sen Yağmur'un Berke'den yüzde yüz hoşlandığına emin olmadan varsayımlar, tahminler üzerinden bana neden böyle bir şey iletiyorsun ki hayatım?
<laughs> Tamam. Diyelim ki ben tahmin üzerinden sana ilettim. Sen niye o zaman benim tahminlerimi gidip Berke'ye anlatıyorsun hayatım? Çünkü sen anlatmasaydın bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
<laughs> Allah Allah. Sen Yağmur'un sana söylediği şeyleri emin olmadan bana söylemeseydin bence bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
<laughs> Evet evet. Biliyor musun ya? Bence biz seninle aynı fikirdeyiz. Ben bir daha sana hiçbir şey anlatmayacağım. Çünkü ağzında bakla ıslanmıyor hayatım.
Aa bana diyene bak ya. En yakın arkadaşından laf taşıyan sen değil misin canım benim?
Ya, Kerem Allah aşkına şu lafı söyleme ya. Zaten sinirliyim.
Öyle ama. Ne yani? <laughs>
Ay gülüyorsun bir de, gülme Kerem.
E bana kızıyorsun bir de. Tamam tamam sıkma canını, hallederiz biz, merak etme. Tamam yaptık bir hata ama biz barışırız onlarla. Sıkıntı yapma tamam mı?
İnşallah alırız hayatım.
Biz alırız, rahat ol ya. Ne olacak sanki?
Neyse. Bugün burada kalacağız, hatırlıyorsun değil mi?
Ben hatırlıyorum hatırlıyorum hayatım tabii ki. Hatırlıyorum da işte rahatsızlık vereceğiz ya.
Ya Kerem, bak eğer sen de burada rahat edersen biz burada kalalım bir ay boyunca. Ya ben annemlerin yanında daha rahat edeceğim hayatım.
Tamam hayatım sen nasıl istersen.
Annemler seni burada rahat ettirir, merak etme.
Ya ben çok seviyorum onları. Ben rahat ederim de hani onların rahatı bozulmasın diye dedim ben. Yoksa kalırız.
Yalnız Meral, adam eve bayıldı bence.
Hı.
Hı?
Ha, bence de, bence de.
<laughs> İster misin bu adam gitsin bütün etrafına söylesin. Bizim ev doğum günü parti evi olsun ha. <laughs>
Aman aman, Irmak'ın işi görülsün de yazık yani çok ihtiyaçları var paraya.
Doğru söylüyorsun. Ya şu adam gittikten sonra da biz de bir bankaya gidelim. Şu altınları, paraları falan kasaya koyalım.
Hı.
Ne olur ne olmaz.
Olur olur.
Ha?
Ay olmaz öyle.
Ne olmaz ya?
Hiç şık değil yani. Hiç güzel dizememişsin. Bırak ben dizerim. Dur ben dizerim. Ay bu tabak da olmaz ya.
Nesi var tabağın ya?
Yok olmaz, güzel değil bu tabak.
Nesi var bu tabağın ya?
Daha şık bir şey. O ne öyle? Dümdüz.
Ona mı koyacaksın?
Aa, buraya dizeceğim. Bırak bırak tam hallederim ben.
Tamam.